Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, Granny oynayacağız. Hadi başlayalım. Normalde oynayacağım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. A, yorumlara da korku, hangi korku oyunumu oyununu e, oynamak istediğinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar her zaman açık. Hadi başlayalım. Evet, ilk önce yataktan kalktık. Ve yine şuralara bakalım be. Evet, her zamanki gibi buralarda hiçbir şey yok. Burada bir şeyler yazıyor. Burada da bir şey yok. Şimdi şu kapıyı bir açalım. Oh, korktum. Aa, gelme gelme gelme. Ya gördü ya. Daha dakika bir gol bir ya. Direkt de kapının önünde bekler mi ya bir insan? Ben size çıldırtacağım şimdi. Şunu bir düşürelim. Evet, düşürdük. Ve Granny'nin gelmesini bekliyorum. Bak ben buradayım. Granny. Hadi ama. Gel. <coughs> Geldi. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. İlk önce şu kenardan bir. Granny burada. Evet, yok arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Üste. Değil. Alta gir. Tamam. Burada. Korktum. Aa, yine tuzağa yakalandık ya.
<coughs> Ne reklam? Arkadaşlar hangi videoları da çekeyim onları da yoruma yazın. Bugün bir PES videosu çekmeyi düşünüyorum ya. Veya bunun başka korku oyunları da oynayabilirim. Hiç bilmiyorum. Direkt gideceğim. Bu Granny'nin yanına. Gelme gelme gelme. Ya oğlum bu Granny çok çabuk şey yapıyor ya. Al ya. Evet. Kalkıyoruz. Şunu düşüreceğim inanla. <coughs> Geldi. Gitti. Arkadaşlar kanala abone ol- olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar başka hangi tarz videolar çekeyim? Onu da yorumlara yazın. Ama nasıl görünüyor? Evet. Hmm, gelme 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 gelme. Gelme. Hayır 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 hayır. Hayır. Hmm. Son gün. Son gün.
Kaç. Aa, tuzağa da yakalandık. Tuzağa da yakalandık. Aa! Yapma. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben kapatıyorum. Hadi Allah'a emanet.